Of. Çok canım sıkılıyor.
Of, benim de.
Çocuklar, işiniz yoksa bana yardım edin.
Hı?
Şu eski eşyaları bodruma taşıyın bakalım.
<laughs> En son gelen çürük elma.
Hey, beni bekle. <coughs> Of, burası amma da tozlu ha.
Bak, burada ne buldum? 20 yıllık bir gazete parçası.
Hı?
<laughs>
Gerçekten mi? Ne yazıyor?
Wow! İnanmıyorum.
Ne yazıyor, ne yazıyor?
Eskiden bizim okulda okuyan çok şakacı bir çocuk varmış.
Hı?
Herkese eşek şakaları yapıp ünlü olmuş ama asla yakalanamamış.
Hı? Eşek şakaları ha?
Yaptığı şakalardan sonra olay yerine soru işareti bırakıyormuş.
Vay canına! Çok havalı!
Ne dersin? Biz de herkese eşek şakaları yapıp meşhur olalım mı?
Harika fikir!
<laughs> Çatlak yumurtalar iş başında.
<laughs> Çatlak yumurtalar iş başında. <laughs>
<laughs> Çok heyecanlıyım.
Sessiz ol, Babişko duymasın.
Kaç kaç. Çok komikti değil mi?
Sizi yaramazlar. Gelin bakayım buraya.
<laughs> Oh, nefesim kesilecek.
<laughs>
Olamaz.
Geliyor.
Kaç kaç. Çok komik ya.
Ah çocuklar.
<laughs>
Niye gülüyorsunuz? Hı? Ne oluyor ya? Hı? Aa. Hey! Hey!
Bu şaka işi sandığımdan daha eğlenceliymiş.
Bence de. Şimdi sırada en büyük şakamız var.
Neymiş o?
Tuvaletlerdeki sıvı sabunların içini ketçapla dolduracağız. Herkesin eli yüzü ketçap olacak. <laughs>
Harika fikir. Peki o kadar ketçabı nereden bulacağız?
Elbette kantinden. Hadi gidelim.
<laughs> Tamam. La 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 la.
İşte ketçaplar.
Taşıyabileceğimiz kadar ketçap alalım. Göremiyorum.
Oh!
Dünya kıpkırmızı oldu.
Oh!
Bana çarpan kamyonun plakasını aldınız mı?
Zeytin, bak.
Muzip şakacı. Of, çok kötü oyuna geldi.
Ve herkese rezil olduk. Çok utanıyorum. <laughs>
Demek biz eğlenip gülerken şaka yaptığımız herkes kendini böyle kötü hissediyormuş.
Evet, bunu daha önce hiç düşünmemiştim. Bir daha asla kötü şakalar yapmayalım.
Bence de.
Bence de. Klasik bir şaka ama görüyorum ki hala etkili. Ben Proto, muzip şakacı Proto. <laughs>
Zeytin, bu ay gideceğimiz kaçıncı doğum günü bu?
Ben artık saymıyorum. Tüm sınıf bu ay doğmuş sanki.
Of, ne alsak acaba neyneye?
Bilmem de bu haksızlık.
Doğum günü hediyesi almak mı?
Yok, o değil. <laughs> Biz herkesin doğum gününe gidiyoruz, onlar bizimkine gelemiyor. Bizimki yaz tatiline geliyor çünkü.
Evet, haksızlık bu.
Ho, buldum. O zaman biz de doğum günümüzü şimdi kutlarız.
Hı?
Hem de birlikte.
Yaşasın.
Ta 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 ta.
<laughs> Film posteri şeklinde davetiye. Harika bir fikir.
<laughs> Elbette.
İyi de niye senin adın benimkinin üstünde? İkimiz de başroldük hani.
Afişi yapan benim çünkü. Benim adım önce yazılmalı Limoncuğum.
Hiç de değil. Kız oyuncunun adı önce yazılır. Benim adım.
Hayır, benim adım.
Benim işte.
Asla olmaz, benim adım.
O zaman birlikte doğum günü de olmaz.
Hıh, benim için hava hoş. Kimin doğum günü daha güzel olacak görürüz.
Görürüz.
Çatlak yumurtalar iş başında. Ama bu defa ayrı olarak.
Biz hangi doğum gününe gideceğiz?
Bilmem ki. Yazı tura atsak?
En iyisi o piti piti yapmak. Of.
Of.
Ne zor şeymiş bu doğum günü işleri.
Zor. Çok zor.
Çocuklar buraya gelsenize. Eğlence sürpriz burada. Gelin hadi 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 buyurun.
Buraya gelin. Lezzetli yemekler burada. Eğlenceli oyunlar burada. Siz neredesiniz?
Hey!
Fena. Çok fena. Evet.
Ne yapacağız şimdi? Nereye gideceğiz? En iyisi gruplara ayrılmak. Çok iyi fikir.
Evet. Olur.
Neyney haklı. Kızlar Limon'un partisine gitsin, erkekler de Zeytin'in. Sonra yer değiştiririz.
Oh, pastam! Benim pastam geldi, pastam geldi.
Asıl benim pastam geldi.
Hop. Ben Proto, pastacı Proto. Atayım, titiyim, çeviyim ve pasta yapmada muhteşemim.
Benim yumurta şeklinde pasta fikrimi almış biri galiba.
Yam yam.
Asıl biri benim şapka kurdele fikrimi almış. Biri biri, sarı biri.
Aa, çocuklar, durun bakayım. Birlikte kutlamıyor musunuz? Aa, ne garip şey o öyle. Birlikte olmadıkça özel günün anlamı ne? Aman canım neyse. Bugün kavga ederler, yarın barışırlar. Tanıyorum ben bu ufaklıkları.
Kızlar, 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 haydi dansa, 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 haydi kızlar, kızlar, kızlar,
Yeah.
Hey!
haydi yok, yok, dansa, dansa, haydi. Hadi Zeytin gelsene.
Dikkat, dikkat!
Ha?
Halat oyunumuz başlıyor. Limonun cesareti varsa tabii.
Ha? Benim mi? Var tabii.
Tamam. Çitler sınır. Kim daha önce çite çarparsa kaybeder. Tüm konuklar da kazananın doğum gününe gider.
Anlaştık.
Ha!
1, 2, 3, başla.
Hadi. Daha güçlü hadi.
Birlikte kutlanmayan doğum günü ne sıkıcıymış. İşte şimdi eğlenmeye başladım.
Ben de, ben de. Ne duruyoruz? Hadi eğlenelim. Ebe. <laughs> Ebe. Ebe, ebe. Sus ama sus, sus, sus.
Zeytin! Hadi kalk bakalım.
5 saniye daha.
Hadi.
4 de olur.
4, 3, 2, 1.
Of ya, of ya. Bu saatte kaldırılır mı?
<laughs> Hadi kalkma zamanı. <gasps> Bu odanın hali ne böyle? Yoksa taşınıyor musun?
Aman anne, bırak dağınık kalsın. Zaten yeniden dağılmayacak mı? Hem oda toplamak benim ilkelerime aykırı. İlkeler çok önemlidir diyen sen değil miydin?
Öyle ilke mi olurmuş Zeytin? Hem madem öyle peki. Ben de artık senin odana elimi bile sürmem. Sen de ilkenle mutlu mesut yaşarsın.
Bir an önce akşam olsa da size gitsek. Ney de geliyor değil mi?
Geliyor.
Çok merak ediyorum. Bakalım neler öğrenmiş dans kursunda.
Zaten mükemmeliz. Bir de Neyney'den o meşhur dans hareketlerini öğrendik mi bizi kimse tutamaz. O zaman ne duruyoruz? Hadi!
Nay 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 nay.
İşte Zeytin geliyor.
Mükemmel bir dans hocamız var. Beni yarın akşamki Kuğu Gölü gösterimizde baş balerin yaptı. Ay, dans hocamızı görmelisiniz. Tüm dansları biliyor.
Ben Proto, dans hocası Proto. Atayım, tetiğim, çeviyim ve her türlü dansta mükemmelim. E daha ne olsun? Dap, dap, dip, dip, dap, dap, mip, mip.
İnanılmaz. Bize de öğrendiklerini göstereceksin değil mi Neyney?
Elbette. Siz hiç merak etmeyin.
Yaşasın!
O halde çatlak yumurtalar iş başında.
Oo, annem sözünün eriymiş. Cidden toplamamış odayı.
Ama bu odada adım atacak yer yok ki.
Evet, bu karmaşanın içinde nasıl dans öğreteceğim size? Öf Zeytin.
Ne olacak ki? Tüm dağınıklığı bir yere toplarız, olur biter. Önce dans için uygun eşofmanlarımı bulmam lazım tabii. Şuraya bak şuraya.
Yok, burada da yok.
Bak burada, kesin burada çıkarmıştım.
O kadar aradık ama bulamadık. Zaten Neyne'yi kaybetsek bulamayız bu odada. Herhangi bir şey giy de başlayalım artık.
Evet, yoksa dans provasına geç kalacağım. Baş dansçı olarak geç kalmam kabul edilemez.
Tamam tamam. Her şey denetimim altında. Bana bırakın siz. Müziği açtım mı tamamdır. Tabii müzik çalarımı da bulmamız gerekiyor.
Ama yine
olamaz.
Burada yok.
No no no. Burada da yok.
Ay, burada da yok.
Ha, işte orada. Bakın bulduk işte.
Nihayet.
Sizden bir şey istesem.
Hadi, daha fazla dayanamayacağım. Ay.
Ha, tamam tamam. Tamam şimdi aldım.
Evet, işte böyle. Hadi devam ediyoruz.
Böyle
1, 2, 3.
Nasılız? İyiyiz ama değil mi?
Evet, böyle.
Oluyor mu? Oluyor. Şöyle
Şimdi de bir adım geriye.
Ha?
Ay çok acıyor.
Oh, işte şimdi yandım.
Nerede? Nerede? Neyi var yıldız dansçımın?
Ay bileğim.
Ne oldu?
Çok acıyor.
Ah, olamaz. Felaket. Dram.
Evet felaket. Evet dram.
Bu bilekle Kuğu Gölü yapamayız. Acaba ne yapsak? Aha. Buldum. Biz de aksak ördek dansı yaparız. Bak işte böyle. Hop, bir adım öne doğru sekiyoruz. Sonra yana doğru bir aksak adım. Hop ve...
Uf, bu defa ucuz kurtuldum ama tamam. Aldım ben dersimi. Artık ilkem belli.
Neymiş ilken bakalım?
Temizlik nerede? Zeytin orada. Böyle bundan sonra. Dondum dondum. Havada çok soğuk Limon.
Zeytin, evet. Peki nasıl ısınacağız?
Hareket eden cisimler ısınır. Bunu unutmayın çocuklar.
Tabii ki hareket ederek.
Hareket ediyoruz işte.
Öyle değil, kar topu yaparak. Bak ben yaptım bile.
Peki ben ne yapayım?
Bence sen de kaç.
Ha?
<laughs> Kar topu savaşı başlıyor.
Aa!
Al bakalım Limon.
Ay! Au!
Düşüyor.
Au!
Kaçma.
Aa! Ay!
Bu sefer yandın Limon.
<laughs>
Aa, kar topu miyavladı.
Ha? Ama nasıl?
Aa.
Aa, bu kartopunun gözü de var.
Ha, yavru kediymiş. <laughs>
<laughs>
Nasıl da komik bir şey.
Evet, hem de çok tatlı.
<laughs>
Adı ne olsun Zeytin?
Ne olacak? Tabii ki kartopuş olsun.
Kartopuş, harika.
<laughs> Kartopuş. Pisi pisi.
Bucu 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 bucu.
Pisi pisi kedi.
<laughs> Bence adını sevdi.
<laughs> Bence de, bence de.
Ne olur bir şeyler yapalım. Bu soğukta onu dışarıda bırakamayız.
Bırakmak mı? Asla. Onu korumak bizim görevimiz. Ne duruyoruz? Çatlak yumurtalar iş başında. Yumurtalar sağ kaçın, kaçın.
Peki hangimizin evine götüreceğiz? Of! Babişko'nun kedi tüyüne alerjisi var.
Of, annem de kedilerden çok korkar.
Aa! Ay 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 ay.
Korkma anne. Of ya, of.
Gerçi Babişko şu an iştedir. En azından eve gelene kadar kartopuş bizde kalabilir.
Harika. O zaman istikamet sizin ev.
Çocuklar, siz mi geldiniz?
Evet anne, biz Geldik. Babam evde yok değil mi?
Yok canım. Bu saatte gelir mi hiç?
Tamam, babişko evde yokmuş Zeytin. Kartopuşu odama götürelim. <laughs> Nasıl da tatlı.
Bence de, bence de.
<laughs>
Alın bakalım çocuklar, içiniz ısınsın.
Teşekkürler.
Teşekkürler.
Hı? Bu da ne?
Öğretmen bugün hayvan sesleriyle bir oyun oynattı da, değil mi Limon?
Hav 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 hav.
Aa. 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 <laughs> Ay alemsiniz çocuklar. <laughs>
Kartopuşu babam gelmeden garaja götürmeliyiz Zeytin. Araba çalışmadığı için babam oraya gelmez. Hem babam hem de kartopuş güvende olur.
Bence de.
Ben Proto. Araba tamircisi Proto. Atayım, tetiğim, çeviyim ve araba tamirinde mükemmelim.
Harika. O zaman siz işinizi hallederken ben de bir eve uğrayayım.
Ah, sorun aküde. Boşalmış. Gerçi aküden bir sesler geliyor ama iyisi mi bir ara kablo takıp çalıştırayım. Burada ara kablosu var mı? Ah. Ay, şuna bak, nasıl da tatlı. Gel bakayım sen bana canım benim. Oy. Aha! Çak bakalım. Aa, işte buradasınız. Motor tamir oldu.
Çok teşekkürler. Peki ya omzundaki?
Bu tatlı şeyle burada karşılaştık. Arabayı tamir etmeme bile yardım etti. Sizin mi yoksa?
Kartopuş çok üşüyordu babişko.
Kıyamadık bu soğukta.
Çok tatlı. Ay, hava da çok soğuk ama alerjim...
Bunu ben alsam. Tabii o da kabul ederse.
<laughs> Bence etti. <laughs> Zeytin, akşam bize geliyorsun değil mi? Televizyonda bilgi yarışması var, unutma.
Ha ha! Unutur muyum hiç? Bak, hatta zekamızı güçlendirsin diye ceviz bile getirdim yanımda. Bunları yedik mi sorular bizden korksun. İşte burada. Hadi sen de ye Limon. Zekan açılsın.
Ha?
Hı?
Bak!
Vay.
Ben Proto, gezgin Proto. Atayım, tetiğim, çeviyim. Her ülkeyi karış karış gezerim. Affedersiniz, bu da yol arkadaşım, en iyi dostum Gagari.
Ben Gagari, Papağan Gagari.
Çok severim kakara kikiri.
Haha!
<laughs> İnanılmaz.
İnanılmaz!
Evet, o inanılmaz bir kuştur. O da gezgindir, aynı benim gibi.
Gezgin ne demek?
Hah, onu ben biliyorum Limon. Bezen, yorulan demek.
<laughs> İlahi çocuklar, o gezgin değil, bezgin. Gezginse o yerden öbür yere gezen demek. Ben ve Gagari gibi yani. Durun size bir fotoğraf göstereyim. Bakın burada Gaganya'dayız. Gagari ile Tumba Tumba dansı yapıyoruz. Gaganya'nın meşhur dansı Tumba Tumba.
Gagari iyidir dansta. Çok sever tomba tomba.
Ha? Dans mı? Nasıl bir dans tumba tumba?
İşte böyle. E hadi ne duruyorsunuz? Siz de yapsanıza. Bir sağa, bir sola, bir daha, bir daha. Buna derler tumba tumba.
Ay müthiş.
Çok zevkli.
Hiç fena değil. Biz şu an buradayız. Gitmek istediğimiz yerse şuradaki denizcilik sergisi.
O sergide ne var ki?
Denizle ilgili tarihi şeyler var. Jackson ve Jackson ikilisinin gemi kalıntıları var mesela.
Kimin kimin?
Ünlü korsanlar Jackson ve Jackson kardeşler. En genç gemi korsanlarıydılar.
Jackson.
Jackson. Jackson. Niye büyümüyor?
<laughs> Sen bunu cep telefonu sandın galiba.
Ah siz teknoloji çağı çocukları. Nasıl da çabuk alışıyorsunuz her şeye? Telefonlar artık çok hafif. Oysa ilk icat edilen cep telefonu çok ağırdı. Muhteşem proto dönemlerinde kullanabileceğim kadar ağır.
Muhteşem Proto mu?
<coughs> Bir zamanlar ünlü bir vücut şampiyonuydum da... Muhteşem Proto ismiyle tam 5 altın madalya kazanmıştım. Hop!
<laughs> İnanılmaz.
İnanılmaz.
Hey! Çocuklar, sizinle tanışmak harikaydı. Her şey için teşekkürler.
Teşekkürler. Gagari teşekkür eder.
<laughs> Bizim için zevkti. Sizi çok özleyeceğiz. Değil mi Zeytin?
Kesinlikle. Bizi unutmayın olur mu? Hatta bu da bizden Gagari'ye hatıra olsun.
Gagari ceviz sever. Gezgin ikili gider.
Hoşçakalın.
Güle güle.
Hoşça kalın çocuklar.
Hoşçakalın.
Bilgi yarışması başlıyor mu? Hadi başlasın, hadi hadi. Çatlak yumurtalar sorulara hazır.
Evet. Hadi ama.
Evet sayın seyirciler, bir hafta aradan sonra yeniden sizlerle birlikteyiz.
Başladı. Yaşasın.
İlk sorumuz geliyor.
Gelsin gelsin.
Gaganya ülkesinin meşhur dansı nedir?
Gaganya'nın meşhur dansı Tumba Tumba.
Tabii ki.
Tabii ki.
Tumba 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 bum bum.
Cevap Tumba Tumba.
Aferin.
<laughs> Yaşasın.
Yaşasın.
Tarihin en genç korsanları olarak bilinen ikilinin adı nedir?
Ay ne ki acaba?
Ünlü korsanlar Jackson ve Jackson kardeşler.
En genç gemi korsanlarıydılar.
Jackson ve Jackson.
Jackson ve Jackson doğru cevap.
Yaşasın!
Efsanevi eski vücut şampiyonu Muhteşem Proto kaç altın madalya almıştır?
Çok zor bir soru. Kim bilsin bunu?
Evet, nereden bilebiliriz ki?
Muhteşem Proto ismiyle tam 5 altın madalya kazanmıştım.
5 madalya!
Cevap 5.
Aa, bunu da bildiler.
Pes doğrusu. Nasıl bildiniz çocuklar?
Hayat bilgisi anne. Tanıştığımız insanlardan öğrendik.
Her insan yeni bir hayat, yeni bir bilgi. Değil mi ama?
Ya.
Hı?